Evet. Çözelti çözücü ve çözünenden oluşuyor. Bunu biliyoruz. Burada çözünme olayı birbirinde çözünüp çözünmeme vardı. Bu arada tabii ki TYT'den saf madde karışım, homojen heterojen olarak karışımlar ayrılıyordu. TYT'nin kısmı bunlar. Saf madde, element ve bileşik. Şimdi çözünme olayı birbirinde çözünür mü çözünmez mi muhabbetinde molekül benzerliğine bakıyorduk. Apolar apolarda, polar polarda çözünüyor. Bakın arkadaşlar şöyle merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa gördüğünüz gibi bu yapı apolar bir moleküldür. Karbondioksit yine merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. Birbirinin çekimleri, dipol momentleri sıfırlar, tamam mı? Bu maddeler apolardır. Mesela bu iki sıvı, bunun iki sıvısı birbirinde çözünür mü sorusu evet çözünür. Veya CH4 sıvı hali gördüğünüz gibi bunlar apolar moleküllerdir. Apolar apolarda çözünür. Polar polarda da iyi çözünür. Polar moleküller nedir? Çekimleri, dipol momentleri sıfır olmayan, genelde merkez atomlarında ortaklanmamış elektron çifti de olabilir. NH3 gibi, H2O gibi gördüğünüz gibi. Hatta AYT'de bunların üçgen piramit olduğunu, bunun kırık doğru olduğunu bileceksiniz değil mi? Veya burada bakın hidrojen çekti bu taraftan, bu taraftan da hidrojen çekti. Burayı da çekti ama burada klor var. Farklı bir atom var. Simetriyi bozmuş burada. Çekim sıfır değil. O yüzden bu da polar. Yani bunlar birbiri içerisinde çözünür. Bu iki moleküllerin sıvı halleri. Aynı zamanda hidrojen bağı neydi? Fon elementleri molekülün içinde direkt hidrojenle bir bağ yaptıysa bunların moleküller arasında hidrojen bağı vardı. Örneğin NH3 ile H2O arasında sıvı hallerinde birbiri içerisinde çözünürler, iyi de çözünürler. Veya işte alkol C2H5OH suda aralarında hidrojen bağı yaptıkları için birbiri içerisinde iyi çözünürler. İyonik bileşikler neydi arkadaşlar? Metal artı ametalden oluşan bileşiklerdi. Ametalleri bileceksiniz. Ondan dolayı işte hangisi bileşik? İyonik bileşiklerde polar moleküllerde çözünür. Apolar moleküllerde çözünmez. Yani sodyum klorürü suya attığım zaman çözünecektir ama sodyum klorürü karbon tetraklorüre attığım zaman çözünme gerçekleşmeyecektir. Buradaki etkileşim artı eksi yükten dolayı iyon dipol. Buradaki etkileşim neydi? Artı eksi yine iyon indüklenmiş dipoldür ama burada çözünmesi beklenmez diyeceğiz. Çok az bir çözünme de olsa onu kabul etmiyoruz. Ama yukarıda polarda, iyoniklerde polarda çözünür dedikten sonra işte su tarafından çözünme hidratasyon, başka bir sıvı tarafından çözünme solvatasyon olarak da adlandırılır. Tamam. Burada çözünme sırasında etkileşim türleri bakacağız. Bakın bu polar bir molekül. Suda polar bir molekül olduğu için polar polar dipol dipol etkileşimi oluyor. Ve polar polarda çözünüyor. İyon dipol oluyor değil mi? Potasyum klorürle su arasında iyon dipol etkileşimi oluyor, çözünme var. Biraz önceki verdiğim örneği vermiş. İyon indüklenmiş dipol çözünmez kabul edilir. Çok güzel demiş. Yani çok zayıf bir etkileşim olduğu için çözünmez kabul edilir. Apolar polar yine çözünmez kabul edilir. Ama bakın apolar apolar ikisi de indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol. Çekim kuvvetleri birbirine yakın çözünür. O yüzden bunlar da birbirine yakın çözünür ve hidrojen bağı olduğu için ekstra çözünürlüğü fazladır. Çözünme endotermik, egzotermik olabilir. Bu kısımlardan gelir. Çözünme olgusunda işte çözünen tanecikler, çözücü tanecikleri kopar ve bir birleşme olur. Burada onları anlatmış. Şimdi çözeltileri şöyle ayırmış bu özette. Miktarına göre yani şöyle derişim birimlerini pardon ayırmış. Yüzde derişim ppm mol kesim molalite tabii ki çok önemli. Çözünürlük ve molalite olarak da ayırmış. Böyle bir ayrımı hani ezbere yapman bilmen gerekmiyor ama kütlece yüzde derişim nasıl bulunuyordu? Çözünenin kütlesi ve çözelti kütlesi çarpı 100. Hacimce yüzde hacimleri çarpı 100. Bunlar sıvılar için kullanılıyordu. Kütle hacim yüzdesi ÖSYM girmemiştir bu olaya. Kütle hacim yüzdesinde yukarısı kütle, aşağısı hacim oluyor. İşte bazı fizyolojik serumda bu şekilde verilmiş ama burada çok şey gelmeyecek. Kütlece yüzde derişimde ha şu kısım önemli arkadaşlar. Su ekleme, su uzaklaştırma yani deriştirme ve seyreltme olayları. Tamam, bir çözelti işte kütlece yüzde derişim ya da molalite olması önemli değil. Deriştirme veya seyreltme olaylarında ben pek bu eşitlikleri kullanmıyorum. Yani belki siz kullanıyorsunuz. M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2 bir çözeltiye su ekleme, su seyreltmede işte ne yapılır veya kütlece yüzde derişim. Onlara geliriz. O kısımlara bakarız. Yani işte gerek kalmadan çözeceğiz zaten. PPM belki şimdi sorulmadı ama milyonda bir kısım demek. Yani çok çok az içerisinde tanecik bulunduranlar için o bilinir. PPM'de eğer PPM sorusu gelirse arkadaşlar oran da miligram yani çözünen miligram cinsinden olacak. Çözelti kilogram cinsinden veya litre cinsinden sana verilecek. İşte şu kadar litre göl suyunda bikarbonat iyonlarının ppm'ini sordu diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Yani yukarısı miligram, aşağısı kilogram. Bunu hatırlaman lazım ppm'i bulurken. Miligram bölü kilogram. Yani burada şöyle bir oran var. 1 kilogram 1000 gram. 1 gram da 1000 miligram olduğuna göre 1000 miligram. O zaman şöyle aralarında bir oran yok mu? 1 kilogram 10 üzeri 1 kilogram 10 üzeri 6 miligram oluyor. Ya da ikinci eşitliğini hatırlaman lazım ppm'de. Çözünen ve çözeltiyi aynı birimden alırsın, tamam mı? Çarpı 10 üzeri 6 dersin. İşte bu 10 üzeri 6 da buradan gelir zaten. Yani iki şekilde ppm'e yaklaşabilirsin. Tabii ki yukarıdaki kilogram çözeltide çözünenin miligram cinsinden değeridir ppm.
Arkadaşlar mol kesri kesinlikle önemlidir. Bir çözeltide birden fazla bileşen oluşur. Bileşenlerden birinin mol kesrini bulurken kendi molü bölü toplam mol arkadaşlar. Hangisinin mol kesrini soruyorsa ne yapıyormuşuz? Kendi molü bölü toplam mol. Ve tabii ki mol kesirleri maddelerde 1'e eşittir değil mi? Ne kadar bileşen olursa olsun mol kesirlerinin toplamı 1'e eşit olacak. Yani hani mol kesri şöyle dedi. X'in mol kesri, bakın yorum yapabilmen lazım. Mol kesri işte 0,6 dedi. Arkadaşlar şöyle yazamaz mısın o zaman? 0,6'yı 6 bölü 10 yazsan. Demek ki kendi molü 6N değil mi? Veya 6'nın katları. Ve toplam molde 10. O zaman içinde iki bileşenli ise 6 artı 4 getirmiş. Diğer bileşen 4'tür şeklinde yorum yapman lazım. Özellikle bir oran olduğu için bu şekilde rahatlıkla yorum yapabilmen gerekiyor. Oldu ya işte virgülü verdi sana. Şey yapmayacaksın. Yani burada tedirgin olmayacaksın. Mol kesri olayının üzerinde yine birkaç yerde karşımıza çıkacak. Tabii ki yani burada molarite 1 litre çözeltide yani molarite molarite N bölü V değil mi? 1 litre çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısıdır. V'si litre cinsinden çözelti. Buradan bahsedilmiş. Tamam, problem yok. Ya burada tabii şu eşitlikler var. Yani şimdi bakın arkadaşlar şu cümleye dikkat eder misiniz? Aynı maddenin farklı derişimdeki çözeltileri karıştırıldığında diyor. Tamam mı? Karıştırıldığında. Yani hocam ne demek istiyor bu? Aynı maddenin farklı derişimdeki çözeltileri. Şöyle bir siliyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Buraya önemli yani işin temeli aslında bura. Mesela dedi ki 2 molar 300 mililitre sodyum klorürle dedi. Sodyum klorürle. İşte 3 molar ya da 4 molar 200 mililitre sodyum klorür karıştırıldığında son çözeltideki sodyum klorür derişimi kaç molardır? Bunlar karıştırıldığında son molarite nedir? Yani şu eşitliği M1 çarpı V1, M2 çarpı V2, M toplam çarpı M son çarpı V sonunda bulabilirsin ama arkadaşlar burada bakın olayı hiç böyle onu kafanıza yer etmeden şuna dikkat eder misiniz? M çarpı V molü vermez mi? Zaten buradaki birinci kaptaki molle ikinci kaptaki molü topluyor. Tamam mı? Topluyor ve M toplam da N1 artı N2 bölü V toplam oluyor. Yani çözeltiler karıştırıldığı zaman hep çözelti sorularında molden gideceksin. Neyden gidecek misin? Molünü bulayım diyeceksin. Molünü bulayım. Bir çözelti karışımı varsa bu asit bazda titrasyon sorusunda bile böyle. İki çözelti karıştırıldığı zaman mollerini bul. Yani şu eşitliği böyle kafanda ekstra yer edinme. Çünkü tamam kalıp olarak yerine yazabiliyorsun ama bazı sorularda da oturtamıyorsun işte orada. Yani bazen bir çözeltinin sadece gramını veriyor. Orada kalma. Yani molarite hacmini vermek zorunda değil. Ha, kullanıyorsan yine kullan ama ben her zaman için molden gitmeni tavsiye ederim. Mesela bu iki çözelti karıştırıldığı zaman mollerini molarite eşittir N bölü V'den bulmam lazım. Şu 2 molar mı? 2 eşittir N bölü 0,3 litre bine bölmem gerekiyor. 1, 2, 3 virgül atacaksın burada da 0,3. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 0,6 mol sodyum klorür buradan gelecek. Aynı şekilde bunun molünü bulduğum zaman 4 eşittir N bölü 0,2'den N eşittir 0,8 mol de buradan gelecek, tamam mı? Buradan da şunu yapıyoruz değil mi? Toplam molleri artık yani 0,8, 0,6 ne oldu toplam mol? 1,4 oldu böyle toplam hacim. Yani 500 mililitre yani 0,5'e böleceğiz. Bir sayı 0,5'e bölmek 2 ile çarpmak yani 2,8 molar oluyor. Tamam. Çözeltilerin karıştırılması önemli arkadaşlar. Yani buradaki ana mantık bu. Ha böyle demez de bakın tekrar söylüyorum şöyle der. Atıyorum 0,4 molar 500 mililitre 500 mililitre sodyum hidroksit çözeltisi var. İçerisine arkadaşlar 20 gram daha sodyum hidroksit katısı atılıyor. Son derişim ne olur? Bakın katısı atılıyor bu çözeltinin içerisine. Anlattı ya da bununla ilgili bir işlem geldi. Ya da bir sorunun içerisinde geldi. Ya ben yine molden gideceğim. Bakın iki madde karıştırılıyor. Şunun molünü bul lütfen. 0,4 eşittir N bölü 500 mililitre 0,5 litredir. O zaman bunu çarptığın zaman molünü bulursun ve bu 0,2 mol yapar. 0,2 mol. Şimdi sodyum hidroksit katısı ilave edilmiş, tamam mı? Şimdi hani M1, V1 tamam burada var. Diğer tarafta M2, V2 yok. Yani o yüzden sadece o eşitliğe bağlı kalmayın. Sodyum hidroksit katısı ilave edildiğine göre bu katının molünü bulmam lazım. N bölü MA. Şurası 20 olduğuna göre MA'sında 40 verdi. Demek ki 0,5 mol daha ilave edilmiş katıdan. Bakın 0,2 mol vardı. 0,5 daha ilave edilmiş. O zaman son mol, son derişim, son mol 0,7 olmaz mı? İkisinin toplamı. Peki katı ilavesinde hacimde bir artış biz yapıyor muyuz problemlerde? Hayır. Bir maddeye katı ilavesinde yani çaya 3 küp şeker attığın zaman 3 küplük şeker hacmi kadar çayın hacminde bir artış var mıydı? Yok değil mi? Çok çok az da olsa ihmal edilir katı ilavesinin hacim. Yani hacim yine 500 mililitre yani 0,5 litre. 0,5 litrede 1,4 molar yapar buradan, tamam mı? Karışımlarda molden gideceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayalım ama. Tabii ki çok karşımıza çıkan bir denklem daha var burada. Çözeltide karışımın yoğunluğu varsa, öz kütlesi, yoğunluk ve MA biliniyorsa. Arkadaşlar denizde yüzen 10 manken diye kodlamıştık değil mi bunu? Şu eşitlik önemliydi. Bir çözeltide yani soru olarak yani direkt yerine yazarak çözebileceğin soru da sormuşlardı.
Molarite eşittir D çarpı denizde yüzen 10 manken diye kodlamıştık arkadaşlar, tamam mı? Yani burada direkt değerlerini verip molariteyi sorabilir ya da molariteyi verir, yoğunluğu sorabilir, kütlece yüzde sorabilir, MA sorabilir. Bu eşitlikte soruda çözelti yoğunluğundan bahsediyorsa lütfen bu eşitliği hatırla. Yani bu eşitliği kullanmadan da çözülür ama iş biraz uzun sürüyor. Bir kabulden yola çıkarak yapacaksın biliyorum. Geçen yılki çözelti sorusu falan zorlayıcıydı. Ama her yıl öyle olacak diye bir şey yok. Onu da söylemiş olayım. Dikkat edin, önyargılı olmayın çözeltileri. Bu eşitlik burada bu. Çözünürlük neydi? Çözünürlük de 100 gram. Çözünürlük yine ÖSYM sever. Bu aralar sormadı ama 100 santimetre küp ya da 100 gram suda çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Bir maddenin çözünürlüğü. Ve çözünürlüğe etki eden faktörler önemli. Bir işte maddenin cinsi değişirse çözünürlüğü değişir. Sıcaklık. Bazıları suda iyi çözünür, bazıları şöyle ifade edeyim pardon. Şimdi maddenin cinsi, sıcaklık, basınç, ortak iyon. Bunlar hatta boş diye kodlamıştık. Boş, tamam mı? Boş. Şöyle ifade edeyim. Basınç sadece gazlarda. Gazların basınç arttıkça gazların çözünürlüğü artar. Ortak iyon çözünürlüğü azaltıyordu arkadaşlar. Sıcaklık endo ya da egzo olmasına göre çözünürlüğü azaltır ya da artırır. Örneğin X katısı ısı alarak çözünüyorsa bakın bu bir denge tepkimesi olarak da düşünebilirsiniz. Sen sıcaklığı artırırsan denge sağa doğru kayar, çözünmeye kayar ve çözünürlüğü ne olur? Artar, tamam mı? Sıcaklık endotermiklerde ve bunun grafiği neydi? Şöyle bir şey görürsen. Bakın bu grafiğin üzerinde de duralım. İleride bahsetmişim bilmiyorum ama çözünürlük sıcaklık grafiği bana verilirse sıcaklık ve şu şekilde bir şey görürsen demek ki bu X katısının çözünmesi endotermik. Neden? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü ne oluyor? Artıyor. Peki bu X suda çözünürken çözelti sıcaklığı ne olur diye sorarsa arkadaşlar bakın bu ısıyı sudan alıyor, tamam mı? Suyun içerisine atılıyor ya bu X. Bu X suyun içerisine atılıyor. Bu X çözünürken suyun ısısından alıyor çözünme sırasında. O zaman suyun ısısı düşer. Yani çözelti sıcaklığı, tamam mı? Çözelti sıcaklığı azalır. X katısı suda çözünürken çözelti sıcaklığı azalır. Burada hemfikir olalım. Tam tersi de egzotermikti değil mi? Yani bu grafiğin tam tersi de egzotermik. Hemen şöyle onu da üzerinde geri alarak göstereyim. Pardon şöyle. Hani şu da egzotermik. Bu da Y maddesi. Yani Y katısı o zaman Y suda artı ısı şeklinde ifade edeceğiz. O zaman suya ısı verir bu. Bu madde suda çözünürken çözelti sıcaklığı artar diyeceğiz. Ve bu soğuğu iyi sever. Bakın sıcaklık arttıkça çözünürlük azalıyor. Soğukta iyi çözünür bu. Diğeri de sıcakta iyi çözünüyordu. Ortak iyon çözünürlüğü azalır. KÇÇ'de problemleri var. Çözünme hızını etki eden faktörler. Sıcaklık yine var. Bakın sıcaklık hem çözünürlüğü hem çözünme hızını etki ediyor. Burada sıcaklık arttıkça endo ya da egzo olması önemli değil. Çözünme hızı artar. Her türlü yani sıcaklık hızı artırır. Yüzey arttıkça da işte küp şeker, pudra şekeri muhabbetini düşün. Pudra şekeri yüzey geniş daha hızlı çözünür. Karıştırma da burada etkili. O zaman ya yüzey ve karıştırma çözünürlüğe etki etmiyor. Tamam yani şey yapmayacaksınız. Bakın daha önceden de bu çözünürlük mevzunda yorum sorusu bunlar biraz dikkatsizlikten kaçabiliyor. Çözünürlüğe bunlar etkili. Arkadaşlar çözünürlüğe su kütlesi falan etkili değil, değil mi? Yani 50 gram T derecede su var. 100 gram T derecede su var. Tamam mı? 100 gram T derecede ikisinde sıcaklıkları aynı T derecede su. İkisine de X maddesi ilave ediyorum. X maddesinin çözünürlüklerini sana sorduğu zaman çözünürlükleri sen ne diyeceksin? Şunlara bakacaksın. Cinsleri aynı, sıcaklıkları aynı. Zaten basınç gazlarda geçerli. Ortak iyon yok. O zaman çözünürlükleri bunların şöyle diyelim 1, 2 diyelim. 1 eşittir 2. 1 eşittir 2. Tamam. Yani şunda daha fazla çözebilir. O fazla çözmesi çözünürlüğünün fazla olduğu anlamına gelmez. Çözünürlük tekrar söylüyorum birim hacimdeki çözebileceği madde kapasitesidir. Maksimum çözebileceği sınırı gösterir. Bu sınır sıcaklıkla özellikle değişir. Zaten cinsleri aynı. Sıcaklıkları aynıysa bu çözebileceği en üst sınır değişmez. O anda olan değil. Çözebileceği en üst sınırdır çözünürlük. Yani onun dışında aynı şekilde hani tam tersi de olabilir. Aynı miktardaki sulara dalgınlıkla gitmesin diye söylüyorum. Bu arada ÖSYM yapmıyor da işte 50 gram su var T santigrat derecede, 50 gram su var T santigrat derecede. Ben bunların birine 20 gram X attım çözdüm. Bakın aynen ya da 10 gram X attım çözdüm. Buna 20 gram X attım çözdüm. Çözünürlüklerini karşılaştırın dediği zaman yine eşit çözünürlükleri eşit. Çünkü çözünürlüğü etki eden faktörlerde burada yine buraya döneceksin. Yani boşa bakacaksın, tamam mı? Zaten buradaki basınç değerleriyle alakalı. Şu pH etkisi. Yani pH etkisi nedir diye çok KÇÇ'ye de gitmek istemiyorum ama mesela bir baz çözeltisi var. Sen buna asit ilave ettiğin zaman arkadaşlar hidrojen klor ilave ettiğin zaman şu hidrojenle OH birleşiyor. Burası azalıyor. Denge tepkimesi olduğu için burada sağa doğru kayıyor ve çözünürlük artıyor. O yorum sorusu bir spesifik kısım. Ona şu an oraya takılmayalım. Her neyse yani bunların çözünürlükleri eşit. Yani çünkü birim hacmin çözebilme kapasitesi eşit. Toplamda daha fazla daha yoğun X olabilir. Bakın yani kütlece yüzde derişimlerini sorarsa tabii ki kütlece yüzde derişimi şu birinci kap şu ikinci kap olduğu için burada 20 gram çözündüğü için 2 büyüktür 1 olacaktır. Ama çözünürlük dediğim zaman çözünürlük etki eden faktörler tuz kütlesine ya da su kütlesine bağlı değil. Bakın sadece bunlara bağlı çözünürlük. O yüzden 1 eşittir 2 diyeceğiz burada, tamam. Hadi bakalım.
Molalite, değil mi? Molalite. Ah molalite. Ah. Şimdi molalitede küçük m ile gösterilmiş N bölü kilogram çözücü. Çözücü. Tamam mı? Yani molalite neydi? N bölü V'ydi. Buradaki V çözelti hacmiydi. Çözelti ile alakalı bir şeydi ve litre cinsindendi. Bu alttaki çözücü yani suysa suyla alakalı ya da başka bir sıvıysa ve kilogram cinsinden. Yani burada ikisi de bir derişimin birimi. Tamam mıyız? Yani bu ikisinin bulunuşunda dikkat edeceksiniz. Yani molaliteyi bulabilmem için kesinlikle çözücü kütlesine ulaşmam lazım benim. Çözelti hacmine bölmeyeceğim molaliteyi bulurken. O molü yani buradaki mol de tabii ki çözünen molü. Çözelti molü değil. Onu da belirtmiş olalım. Evet. Çözeltileri derişimlerine göre, çözücü miktarına göre yine ayırmışlar. Tamam. Kütlece yüzde derişim. Biraz önce toplu olarak bunları zaten bir özet olarak yine verilmiş bu anlatılanlar. Çok güzel. PPM'i de hatırlatmış olduk size. Koligatif özellikler. Koligatif özellikler tabii ki önemli. Arkadaşlar.